Herkese merhabalar sevgili dinleyicilerimiz. Kadro Podcast'in yeni sezon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 9C sınıfındayız. Bugün 9 Ekim Pazartesi, 9C sınıfının 8. dersinden podcast kaydımızı gerçekleştiriyoruz. 9C öğrencilerinden konuklarımız olacak. Onlara başlayan yeni eğitim öğretim yılı ile ilgili sorular soracağız. İlk konuğumuz 9C'den Eymen Akçasarı. Eymen merhaba.
Merhaba hocam.
İlk konuğumuzsun, heyecanlı mısın?
Biraz heyecanımız var hocam.
Niye? Şu an kendi sınıfındasın, kendi arkadaşlarınla berabersin.
Hocam mikrofon biraz heyecanlandırıyor.
Tabii birazcık moda giriyorsun değil mi?
Evet hocam.
Eymen, nasıl açıldı sezon? Nasıl gidiyor her şey?
Hocam güzel başladı. Gayet iyi gidiyor. Okul çok samimi, çok sıcak.
Küçük bir okul olduğu için daha kolay arkadaş edinebiliyor musun?
Evet hocam. Küçük.
Dersler nasıl gidiyor? Yoğun mu?
Yoğun hocam, gayet iyi gidiyor.
İlk yazılılar yaklaşıyor. Gerginlik var mı?
Ufaktan başlıyor hocam.
Hangi ders için gerginlik var?
Fizik ve matematik hocam.
En yüksek hangi dersten puan alacaksın sence?
İngilizceden.
Ödevler nasıl gidiyor? Alışabildin mi hafta sonu ödevlerine?
Yeni yeni alışıyoruz hocam.
Hafta sonu ödevlerini şimdiye kadar hep eksiksiz yaptın mı?
Hayır.
<laughs> En azından dürüst, evet.
Hepsini yapamadım.
9C'de bu soruyu herkese soracağım az sonra. Kulüpler nasıl gidiyor Eymen? Hangi kulüplere katıldın?
Güzel gidiyor hocam. Ben bir tek basket kulübüne katıldım. Eve biraz geç gidiyorum ama olsun. Güzel gidiyor.
Nasıl geçiyor basket kulübü?
Gayet iyi gidiyor hocam. Yavaş yavaş takımlar oturuyor.
Ferhat Koç biliyorsun çok önemli bir basketbol antrenörü.
Hı hı.
Şampiyonlukları var, daha önce ciddi sporcular yetiştirmiş durumları var. Kendi de çok önemli bir sporcuydu vaktiyle. Şimdi artık antrenör olarak hizmet veriyor. Nasıl aranız Ferhat Koç'la? Seni tuttu mu?
İyi iyi, gayet iyi. Bazı hareketleri yapamıyorum, gösteriyor. Öyle.
Sen uzun boylu bir 9. sınıf öğrencisi olarak basket takımının aslarından biri olabilir misin bu sene?
İnşallah olabiliriz hocam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkıların için.
Ne demek hocam, sağ olun.
İyi dersler.
Size de.
Yeni konuğumuz 9C'den Toprak. Toprak, nasıl gidiyor her şey?
Güzel gidiyor.
Dersler iyi mi?
İyi.
En yüksek puanı sence ilk yazılıda hangi dersten alacaksın?
Matematik.
Matematikten. Yani 100 alabilir misin?
İnşallah.
En düşük hangi dersten alacaksın?
Fizik.
Ama bence onu da yükseltmen lazım. Matematiğin yüksekse fiziğin de yükselir diye düşünüyorum.
Fiziğe çalışıyorum bu arada.
Hafta sonu ödevleri nasıl gidiyor?
Güzel.
Her şey yolunda diyorsun yani.
Hı.
Okulda en çok sevdiğin şey ne?
Kulüpler.
Kulüplerde hangilerine gidiyorsun?
Futsal.
Sen futsaldasın. Bu hafta futsal videolarını izledim. Ben kulübe gelememiştim ama pas çalışması, top sürme çalışması yapmışsınız galiba.
Ben geçen haftakinde yoktum, hastaydım.
Biraz daha sanırım böyle taktiksel çalışmalarda gelecek. Geçen sene futsal turnuvasında çok acı bir şekilde hakem kararlarının böyle tartışmalı olduğu bir maçta elendik. Ve öğrencilerimiz gerçekten çok hırslandı. Bu sene sizden büyük başarılar bekliyoruz. Olabilir mi?
Olur.
Takım içi uyum yüksek mi?
Yüksek.
Tamam, o zaman tebrik ediyoruz seni. Teşekkür ediyoruz katkıların için.
Ben de teşekkür ederim.
9C'de podcast'imiz devam ediyor. Yeni konuğumuz Evin Ilgın. Evin Ilgın, bu cumartesi Sanat Aktiviteleri Kulübü'nün İstanbul Modern Gezisi vardı.
Evet.
Sen de kulübün üyelerinden birisin. Nasıl geçti gezi, bize biraz anlatır mısın?
Öğretmenim çok güzeldi yani ufkum açıldı diyebilirim. Hocam Marmara'ya bindik. Sonra bayağı bir yerler gördük hocam.
Daha önce Marmara'ya tek binmemiş miydin?
Bindim hocam, her gün okula Marmara'ya geliyorum.
Aa, sen alışıksın o zaman zaten. Süper. Müze nasıldı?
Hocam müzede çok fazla değişik sanat eserleri vardı hocam. Çok farklı şeyler gördüm. Yorumladık, çektik bayağıca.
Fotoğraflar da çekmişsiniz bol bol. Görmek istiyoruz, o fotoğrafların hepsini göremedik henüz.
Gösteririz hocam. Dediğim
Cemre ve Esma hocalarına buradan mesaj göndermek ister misin?
bilmem derslerini seviyorum. Öyle diyeyim.
Bakalım onlarla 4 sene boyunca daha ne gibi aktiviteler yapacaksınız?
Hı hı.
Bundan sonra bir hedefiniz var mı yeni bir müze gezmek?
Hocam şu anda olduğunu düşünmüyorum ama yeniden bir gezi planlayabiliriz diyorlardı.
İçeride de güzel eserler yapıp duvarlarda onları sergilemeyi düşünüyor musunuz? Hatta bir sergi açmayı düşündüğünüzü duydum.
Evet hocam da onu başkalarına söylemeyecektim.
Tamam, şu an birazcık gizli bu.
Evet.
Tamam, şu an 9C bunu duymadınız. Gizli bir sergi hazırlığı var. Sonra öğreneceksiniz. Emin'cim çok teşekkür ediyoruz katkıların için.
Tamam.
Başarılar diliyoruz sana da.
Sağ olun hocam.
Yeni konuğumuz 9C'den Melek Selin. Selin merhabalar, nasıl gidiyor?
Merhaba hocam, iyi gidiyor.
Her şey yolunda mı?
Yolunda hocam.
Selin, en sevdiğin ders hangisi?
En sevdiğim ders kimya ve İngilizce.
Kimya ve İngilizce.
Hı hı.
İleride acaba İngilizce kimya mühendisliği okur musun acaba?
Olabilir hocam. Ben genellikle doktorluk istiyordum ama değişebilir.
Ona yakın bir şey kimya mühendisliği. Yani tıpla ilgili çalışmalar da yapabiliyorsun. Benim de çok tavsiye ettiğim bir bölüm belki olur.
Evet.
Sence en yüksek notun ilk yazılılarda kimyadan mı gelecek, İngilizceden mi gelecek? Yoksa sürpriz bir ders mi?
Bence kimyadan gelecek.
Kimyadan gelecek.
Evet.
Harika. Fizikle biyoloji nasıl gidiyor?
Biyoloji daha iyi gidiyor.
Fizik biraz geriden mi geliyor? Ama 9.
Evet, fizik daha geriden.
sınıfta fizik çok zorlayıcı bir ders. Hiç geçen seneki fen bilgisine benzemiyor değil mi?
Evet, benzemiyor hocam.
Olaylar biraz değişti.
Evet.
Ama sen çok çalışıyorsun.
Yani çalışıyorum elimden geldiğince
Ödevlerini günü gününe yapıyorsun. O zaman notların da arkadan gelecektir.
yapıyorum hocam.
Bir takdir gelir bu sene.
İnşallah hocam. İnşallah.
Peki. Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Temennimiz o yönde. Yok hocam, gayet iyi gidiyor. Kulüpler de var.
Süper hangi kulüpler üyesin?
Gastronomi, İspanyolca, Fransızca.
Gastronominin açılışı yapılacak yarın.
Evet.
4.30'da biliyorsun.
Evet hocam.
Bekliyoruz bakalım. Yarın bir tarif yapacak mıyız bilmiyorum. Özgür Şef bir şey söylemedi. Sena Hoca'dan öğrenmemiz gerekiyor. Özgür Şef bize önceden yapılacak tarifi söylüyor. Gereken malzemeleri alıyoruz. Gastronomi kulübünün üyeleri de önce biraz izliyorlar. Sonra yapabilecekleri şeylerde katkı sağlıyorlar. Ve mutfakta bize güzel lezzetler hazırlıyorlar. 5.30-6 gibi de biz onları yemeye başlıyoruz. Ama bir iki kere yaptılar. 5.30'da biz hepsini yedik. Sonra şöyle bir tarifeye geçtiler. Önce kendilerine kadar yapıyorlarmış. Onu bir yiyorlarmış. Sonra kalanları bize getiriyorlarmış.
Bu çok haince bir plan.
Yaparız.
Biz hepsini yemek istiyoruz lütfen.
Evet.
Yarın yaptığınız şeyin hepsini bize getirseniz çok sevinirim.
Getiririz hocam.
Geçen sene efsane bir kısır yapmışlardı. Ama Özgür Şef aynı zamanda Urfalı. Urfa'dan isot ve salça getirmişti. Kendi böyle çantaya doldurmuş isot ve salçayı. Efsane bir kısırdı. Soğanlı, sarımsaklı falan, neyse şu an iştahınızı açmak istemiyorum ama her gün olsa yerim. Şu an birilerinin yüzü ekşidi, iştahları açılacak diye düşünüyordum ama öyle olmadı galiba. Niye salçalı, sarımsaklı, soğanlı kısır yenmez mi? Yenir diyorlar. Şu an benden çekindikleri için böyle söylüyorlar galiba. O kısır olunca göreceksiniz ama ne kadar harika bir şey olduğunu. Belki kısır yaparsınız, Selin ne olur bana sakla, tamam mı?
Tabii ki hocam.
Çok teşekkür ediyoruz katkıların için.
Rica ederim.
Başarılar diliyoruz sana da.
Teşekkürler.
Yeni konuğumuz Hüseyin Doruk Koca.
Merhaba hocam.
Doruk nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim hocam, siz?
İyidir. Hafta sonu ödevleri tam mı Doruk?
Değil hocam.
Hafta sonu ödevlerinden puan gelecek, haberin olsun.
Hocam yapıyoruz ya.
Onları tamamlayıp öğretmenlerine göstermen lazım, biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Sınavlara hazır mısın?
Yani hazırım hocam.
Hazırım diyorsun, evet. En çok hangisine hazırsın?
İngilizce hocam.
Yani yarın sabah bir sınav yapılacak olsa hangi dersten yapılmasını isterdin?
İngilizce.
İngilizceden.
Evet.
İngilizceden gramerde mi daha iyisin, kelimede mi daha iyisin, yoksa hepsini süpürüyor musun?
Yani hocam hepsinde birazcık iyiyim. Ama yapıyorum yine.
İyi. Almanca nasıl?
Kötü hocam ya, hiç anlamıyorum.
Niye?
Anlamıyorum hocam, çok garip geliyor.
İngilizcesi iyi olan birinin Almancası kötü olabilir mi?
Evet.
Olamaz. Benim diyorsun işte örneği olamıyorsa ben nasıl oldum mu diyorsun.
<laughs>
Almancaya çok çalışacaksın.
Tamam hocam.
Biz Almanca'da ne istiyoruz? Kitabınızın üstünde bir rakam yazıyor, bir seviye yazıyor. Ne o? A1 1. Sonra onun A1 ikisini göreceksiniz. A1 1 ne demek? Başlangıç seviyesinin temeli. Yani kendini tanıtabilmek, temel cümleleri kurabilmek, isteklerini söyleyebilmek gibi şeyler. Bunu da yapmak çok zor değil.
Değildir.
Ama çalışmamız lazım. Söz veriyor musun?
Çalışırım hocam. Söz hocam.
Almancadan 70'in altında alırsan bana kahve ısmarlarsın.
Tamam hocam.
Daha yüksek alırsan ben sana Cool Lime ısmarlarım.
Tamamdır.
Yeni Cool Lime'ımızı içtin mi? Kantinde Cool Lime çıkardık.
Yok, içmedim hocam.
Tamam, ben sana bir tane ısmarlayayım o zaman.
<laughs> Tamam hocam.
Anlaştık. Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Ya yok, çok bir şey yok.
Kulüplerle aran nasıl?
İyi hocam.
Hangi kulüplere gidiyorsun?
Futsal'a gidiyorum hocam.
Futsal. Aa doğru, seni videoda gördüm.
Evet hocam.
Deniz Alp'le paslaşıyordunuz.
Yok hocam, o ben değilim ya.
Sen değil misin?
Yok.
Kim?
Hocam ben Icardi'yim.
Sen Icardi'sin.
Evet.
Aa doğru, Galatasaray formalı bir tane vardı, evet.
Evet hocam.
Icardi'yi beğeniyor musun?
Evet hocam.
Ne yapacaksınız? Galatasaray gruptan çıkacak mı dersin?
Çıkar hocam tabii. Kolay.
Çıkar hocam tabii.
Kolay hocam.
Nasıl kolay formülünü anlatır mısın bunun bize? Okan Buruk'a da söyleyelim.
Ya hocam tokatlayacağız öyle hocam.
Bayern'e de mi geçiyorsunuz senin planına göre?
Evet.
Evet.
İnşallah hocam, Allah yardım ederse.
<laughs> Bu planı biz de destekliyoruz. Ama sonra kötü olmasın sonu Doruk.
Olmaz hocam, biz sihirbazız hocam.
Sihirbazız. Oo, Doruk'tan iddialı açıklamalar. Peki Doruk, çok teşekkür ediyoruz. Galatasaray'a da sana da iyi şanslar.
Teşekkürler hocam.